Ankara, Ankara'dan geldim. Genel Merkez Eğitim Kadınlar Komisyonu Başkanı. Sağ olun, Allah razı olsun. Şunu verelim.
Allah yardımcınız olsun.
O gözyaşlarınızda biz ortağız. Evet, sizin gözyaşınız bizim gözyaşımızdır. Sizin yanınızda olmaya devam ettik. beş yüz yirmi dokuz gündür, şimdi de yine yanınızdayız. Bütün bu annelerin tek bir isteği var. Evlatları. Ve istedikleri şeyi almadan da eylemlerine son vermeyecekler. Çünkü bu haklı mücadeleyle yirmi üç çocuğumuz ailesine kavuştu. Evet, bu çadır artık mazlumiyetin olduğu kadar direnişin, acının olduğu kadar umudun da çadırıdır. İster burada yer alsın, isterse evinde gözyaşı döksün. Bu mazlum annelerin uğradığı zulme sessiz kalmak, bu çığlığı duymamak, bu gözyaşını görmemek insanlıkla, vicdanla, ahlakla bağdaşmaz. Ama sözde demokrat, sözde hümanist insan haklarını savunduğunu iddia edenler nedense bu konuyu bir kez bile gündeme getirmediler. Bu bilinçli körlük, bu ikircikli tutum suç ortaklığından başka neyle açıklanabilir ki? Biz aynı çifti standardı Necmettin ve Aybüke öğretmenlerimiz katledildiğinde de görmüştük. Gelin bu çocukları el birliğiyle yaşatalım. Gelin bu büyük acıya son verelim. Bu hasreti bitirelim. Anneleri çocuklarına, çocukları da hayatlarına kavuşturalım. Annelerimizin evlatlarına kavuşması, evlat hasretlerinin son bulması için vicdan sahibi olan herkesi bu direnişi desteklemeye davet ediyoruz. Bu kutlu direnişi başlatan, yeryüzünün en haklı mücadelesini yürüten bu mübarek annelerimize diyoruz ki yanınızdayız. Acınız acımız, evlatlarınız evlatlarımız, direnişiniz direnişimizdir.
Yıldıramaz bizleri.